D E uzunluğu on iki, E F uzunluğu yirmi. Bunlar dik olduğundan dolayı ikizkenar üçgende, e, buradaki tabanlardan bir tanesinden karşıya yükseklik çizdiğimizde bu iki parçanın toplamına eşit olur her zaman için. Öyleyse G C uzunluğu otuz ikidir. Benzer üçgenlere bakalım. Burası doksan, burası da doksan. Taban açıları birbirine eşit. Bunlar da eşit olunca şuradaki kırmızıyla gösterdiğimiz iki açı da birbirine eşit olur. Benzerlik oranına bakacak olursak on iki bölü yirmidir. on iki bölü yirmi dediğimizde, e, şuradaki, e, kırmızıların karşısındaki olan kısım, yani D B uzunluğunun ona olan oranı aynı şekilde on iki bölü yirmi olacaktır. Sadeleştirme yaparsak on ile yirmi iki olur. Burada da altı olur. Yani şuradaki parçaya altı diyebiliriz. D G uzunluğu da x olsun. G B C üçgenine baktığımız zaman bunlar zaten doksan dereceli olduğu için paraleldir. Öyleyse benzerliği uygulayabiliriz. altının altı artı x oranı. altının altı artı x oranı. Birinin tabanı on iki, diğerinin tabanı otuz iki. on iki bölü otuz iki diyebiliriz. altı on ikinin yarısı olduğuna göre altı artı x de otuz ikinin yarısı, yani on altı olacaktır. Buna göre x'e on santimetre düşer. Doğru cevap A seçeneğidir.